Bollywood sever misin? O zaman doğru yerdesin. Hint kültürü, müzik, gizemli hikayeler ve bol bol renkli içerik burada. Abone ol, birlikte keşfedelim.
Bu videoyu izleyen herkese merhaba. Bugün size uzun yıllardır devam eden bir yolculuğun hikayesini anlatmak istiyorum. Bu yolculuk bir anda başlamadı. Ne bir hedef koyarak çıktım bu yola, ne de bir gün insanlara bir şey öğreteyim diye düşündüm. Her şey çok küçük bir merakla, çok sıradan bir adımla başladı. Yıllar önce, on sekiz yıl kadar önce sadece edit videolar hazırlıyordum. Sevdiğim sahneleri bir araya getiriyor, müzikle uyumlu küçük klipler yapıyordum. Sonra bir gün kullandığım şarkıların sözlerini merak ettim. Acaba bu şarkıda tam olarak ne diyorlar diye düşünerek kendi kendime çeviri yapmaya başladım. O an farkında değildim ama bu küçük merak beni bambaşka bir yola sokacaktı. Merak edene değil, ettirene bak. Çeviri yaptıkça bazı sözlerin beni rahatsız ettiğini fark ettim. Şirk içeren ifadeler, inanç açısından uygun olmayan benzetmeler. Bunları görünce içim rahat etmedi. Çevirileri paylaşırken küçük notlar eklemeye başladım. Bu kısımda geçen şu söz beni rahatsız etti gibi. Bu videoları paylaştığım arkadaşlarımın da dikkatini çekince onlar da bana mesaj göndermeye başladı. Abla bak, bu şarkıda da var. Şu klipte de geçiyor. Bunda da dikkatimi çekti diye. Onlar gönderdikçe ben de incelemeye başladım. Önce onlarca, sonra yüzlerce, ardından binlerce şarkı birikti. Ve kendimi hiç planlamadığım bir mücadelenin tam ortasında buldum. Bir süre sonra adım Şirksavar'a çıktı. Bu süreçte Hintçe ve Urduca'yı kendi kendime öğrenmeye başladım. Çünkü doğru anlamı bilmeden doğru çeviri yapamazdım. İngilizcem mükemmel değildi, hala da değil. Ama araştırma yapmama, film çevirilerindeki anlamları çözmeme ve Hint, Pakistanlı arkadaşlarımla iletişim kurmama yetiyordu. Bu diller sayesinde seksenden fazla Hint filmini, yedi binden fazla Hintçe şarkıyı Türkçe'ye çevirdim. Hatta Selvi Boylum Al Yazmalım'ı bile Hintçe'ye çevirdim. Bunları yaparken hiçbir zaman ben çevirmenim gibi bir iddiam olmadı. Sadece doğru anlamı aktarmaya çalıştım. Çünkü bir cümlenin yanlış çevrilmesi bir sahnenin bütün duygusunu bozabiliyor. Bu arada şarkılarda sürekli Bhagwan kelimesiyle karşılaşıyordum. Ama ne anlama geldiğini bir türlü netleştiremiyordum. O dönem sosyal medyada arkadaş olduğum Hintli ve Pakistanlı kişilere sordum. Kimi neden bunu öğrenmek istediğimi sordu. Sebebini anlattığımda bazıları İngilizce'de God anlamına gelen Tanrı deyip geçiştirdi. Ama bu bana yetmedi. Başka biri ben bunu sana tam anlatamam ama seni birine yönlendireceğim diyerek başka bir Hintliye yönlendirdi. Onun söylediği şey şuydu. Eğer birine Bhagwan nedir diye sorarsan senin anlaman için God der. Ama Bhagwan Hinduizm'deki tanrılara verilen isimdir. Shiva, Brahma, Vishnu, Krishna, Hanuman birer Bhagwan sayılıyor. Ganesha ise tam olarak Bhagwan kabul edilmese de neredeyse onlar kadar inananı var. İşte bu noktada her şeyi bırakıp bu konuyu araştırmaya başladım. Kim kimdir? Neden tapılır? Kültürleri nasıldır?
İşime yarayacak ne varsa öğrenmeye çalıştım ve bu da beni sıradan bir çevirmen olmaktan çıkardı. Takipçilerimin bana en sık söylediği şey de şu oluyor. Başka çevirilerde sahneler kopuk geliyor, duygudan düşüyoruz. Ama senin çevirilerinde filmden hiç kopmuyoruz. Bu beni gururlandırdığı için değil, doğru anlaşıldığımı hissettirdiği için mutlu ediyor. Çünkü ben kelime kelime değil, duygu duygu çeviri yapıyorum. Bir sahnenin ruhu neyse onu aktarmaya çalışıyorum. Altyazı dosyasına sadık kalmıyorum, diyaloglara sadık kalıyorum. Bu yolculuk boyunca çok linç yedim. Özellikle şirk konularında uyarılar yapmaya başladığımda tepkiler arttı. İnsanlar bazen bilmediği şeyden rahatsız olur. Bazen de sevdiği bir şeyi eleştirdiğinizde bunu kişisel algılar. Ben de şirk konusunu başta çok iyi bilmiyordum. Ama araştırdıkça, içine girdikçe neyin ne olduğunu fark ettim. Boş vakitlerimde ve özellikle Ramazan ayında şarkı dinlememeye çalışırım. Onun yerine Kur'an mealleri dinlerim. Bu mealler sayesinde birçok şey daha da netleşti. Bir konuda uyarı yapıyorsunuz, karşınıza fanatik bir hayran çıkıyor, sizi linçlemeye hazır geliyor. O anda savunduğunuz konuyu destekleyecek bir ayete ihtiyaç duyuyorsunuz. Ayeti paylaştığım halde hala ikna olmayan biri varsa tartışmayı uzatmam. Çünkü ayetin ikna edemediğini kimse ikna edemez. Ben bunları kimseyi kırmak için yapmadım. Sadece gördüğümü söyledim. Hep şunu düşündüm. Eğer Allah bana bir ilmi, bir bilgiyi öğrenmeyi nasip ettiyse bunu paylaşmam gerekiyordu. Ben de öğrendiklerimi kendime saklamadım. Yıllar içinde yüzlerce hakaret, tehdit ve alay mesajı aldım. Ama hiç geri adım atmayı düşünmedim. Çünkü niyetim kimseyi küçümsemek ya da hedef almak değildi. Tek amacım insanların bilmediği şeyleri öğrenmesine vesile olmaktı. Sushant Singh Rajput'un vefatını hatırlarsınız. O süreçten sonra işler daha da büyüdü. Hint haber sitelerinden, gazetecilerden ve YouTuber'lardan aldığım bilgileri Türkçe'ye çevirip paylaştım. O dönemde büyük bir bilgi kirliliği vardı. Ben elimden geldiğince doğru bilgiyi aktarmaya çalıştım. Salman Khan'ın adının bu olaylara karıştığı iddialar çıkınca büyük bir saldırı başladı. Hesabım spamlanarak kapatıldı. üç ay içinde dokuz kez yeni hesap açtım. Her seferinde demek ki doğru yere dokunmuşum dedim. Çünkü benim için önemli olan hesap değildi. Hiçbir zaman olmadı. Verdiğim mesajdı. Bugün görünürde altı bin kişiyiz ama paylaşımlarımız milyonlara ulaşıyor. Bu benim başarım değil. İnsanların gerçeği arama isteğinin bir sonucu. Takipçilerimle aramda sıcak bir bağ olmasının sebebi de bu. Onları hiçbir zaman bir sayı olarak görmedim. Bu videoyu hazırlama sebebim de kendimi anlatmak değil, niyetimi anlatmak. Benim niyetim insanlara faydalı olmak, farkındalık oluşturmak ve doğru bilgiyi paylaşmak. Ben mükemmel değilim, hatasız değilim. Her şeyi bilen biri hiç değilim. Ama elimden geldiğince doğruyu araştırmaya, doğruyu aktarmaya ve faydalı olmaya çalışıyorum. Ve hala öğreniyorum. Eğer bu videodan sonra bir kişi bile demek ki böyle şeyler de varmış diyorsa benim için ne mutlu. Bu on sekiz yıllık yolculukta bana eşlik eden, destek olan, dinleyen herkese teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.